Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber uzun süreden beraber video atmıyorum arkadaşlar. Bugün Free Fire gireceğim. Şu an maça girdim ben. Şöyle girince bakayım ben. Ha, girdi zaten, tamamdır. Şimdi nereye atlasak? Bermuda girelim arkadaşlar, klasik. Ben nereye atlayacağım seçimle. Nereye atlasak ya? Şu küçük evlere atlayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada küçük evler var. Bakın şurada. Tam atladığım yerde Plantiyon'a atladık arkadaşlar. Plantiyon'a doğru yol aldık, tamamdır. Şimdi diyebiliriz arkadaşlar. Uçuyoruz. Şu an iniyoruz arkadaşlar inşallah. Adam inmemiştir çünkü naneyi yeriz. Adam inmiş mi peki? Şuradan hiç kimse tamamdır. Hiç kimse inmedi arkadaşlar şu an. Şanslıyım. Yok. Birisi inmedi. Gördüm çünkü arkadaşlar. Bunun şeyini inmezsem çok iyidir. İşte bu silah. Hemen silah, hemen silah. Oy! Kar 98. Direkt Kar 98 mi veriyorsun abicim? Ben sana başka bir şey demem. <laughs> Teşekkür ederim, başka bir şey demem. Bunu falan alalım arkadaşlar. Başka silah bulmam lazım çünkü. Şu aşağıdaki cephaneleri de bulalım. Aşağıdaki cephaneler. Arkadaşlar bakın şimdi. Aynen şöyle aynen. Kalkalım ya, boşver. Ne şınavı değil mi? Şöyle arkadaşlar benim Kar 98'imiz var. Bununla uzaktaki adamı görebiliriz. Ve ağzına edebiliriz. Şuraya atlayalım arkadaşlar. Sağlık kitlerini de alalım. Oha ama yeter. Yeter yeter oğlum. Arkadaşlar bu ne? İki tane Kar 98'imiz var şu an. Abi ben başkasını istiyorum. <laughs> Oha. Oha oğlum yeter lan. Yeter harbi diyorum yeter arkadaşlar. Ben bir tane Kar 98 bırakacağım ama mermisini bırakacağım. M14'ü alalım da rahatlayalım abi. Bir tanesini bırak şu Kar 98'in. M14'ü al arkadaşlar. Şöyle gidelim. Şuraya açık. Arkadaşlar bu oyunda şöyle bir şeylik var. Şimdi birisi alıyor. Ödüllerini alıyorlar. Gidiyorlar. Yani oyundan direkt çıkıyorlar. Şurada yine aynı silah var da almayacağım. Burada yine çanta seviye çanta falan filan var. Koşalım arkadaşlar, gidelim buradan şuraya doğru. Aha. Kar 98 vuruşu.
Bakın arkadaşlar. Doldu mu lan? Daha yükleniyormuş arkadaşlar. Alalım silahlarımı. Kar 98 değiştirmeyeceğim. Şu silahı değiştireceğim. Scar'ı aldık. Mermisini yenileyelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar nereye gidiyoruz? Şu anlık Bimstrip'e doğru yol alalım. Koşa koşa gidiyoruz arkadaşlar şu an. Bimstrip'e doğru. Şurada ben mayınlarımı şuraya koyacağım. Tamamdır. Koyduk arkadaşlar. Mayınlarımız şurada duruyorlar. Biz de gidelim. O adamı bir kere kar 98'de vurdum. Sonra çıkardım. Dırrrr, taradım adamı. Artistlenmeyeceğiz oğlum. Alalım mermilerimizi falan filan arkadaşlar. Canımız bayağı az. O yüzden kit basacağım. Evet, bastık. Tut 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 tut. Mantar yiyeceğim. Bakın arkadaşlar size bir hareket yapayım. Yapamadım. Şu mermimizi yenileyim arkadaşlar. Çünkü mermi lazım olacak bize. Buraya adam gelmiş. Doldur hadi be. Uzun süre doldurma. Arkadaşlar. Şöyle alalım her şeyimizi de. Seviye 3 çantamız var. Çanta o. Seviye 3 çantamız var orada. Plazma silahı var. Burada plazma var, tamam. Plazma silahı sevmiyorum arkadaşlar o yüzden. O kadar şey bulduk ki artık envanterimiz dolu. Patlatalım hemen, tamamdır. Bana bir yerde ateş ettiler. Burada kesinlikle adam var. Yanlışlıkla ateş ettim. Hadi. Kar 98 bir şeyler oluyor. Ben size diyeyim.
Arkadaşlar artık her şeyi adam sanıyorum ya. <laughs> Arkadaşlar bu arabayı hatırladınız mı? Göktuğ. Göktuğ bu arabayı hatırladıysan seslen. Göktuğ arabayı hatırladıysan seslen. Yoruma araba.
Salaklar yetiştiler, gördünüz mü?
Git basacağım arkadaşlar.
Salaklar yetiştiler, gördünüz mü?
Ananı tövbe yarabbi. Hem bunda desen mi var? Ha, evet. Böyle ekerler. Adam anladın mı kardeş? Ben duyuyorsan seslen. Oho. Oh oh oh. Neler varmış arkadaş. Oh. <laughs> Çok iyi şeyler varmış. Arkadaşlar adamla yolda karşılaştık. Bak şimdi bakın bir yere bomba atacağım. Ve bomba tutacak. İzleyin. Şuraya şunu şuraya. Heh, bomba. Şu evin içinde galiba adam var. Hissettim. Yokmuş lan. Benim strip'e geldiğimize göre Clock Tower'a geçiyoruz şimdi arkadaşlar. Clock Tower'da adam olduğunu duydum. Bana söylentiler geldi. İnşallah arkadaşlar ya ikinci ya da birinci olabiliriz bu oyunda. Şöyle koşturmaya başladık arkadaşlar. Şurada adam var galiba. Hı hı. Var arkadaşlar. Yani en çok Clock Tower'da oluyor adam. Adama bir baktım adam arabayla önümden geliyor. Vay anasını dedim. Korktum ilk önce arkadaşlar. Yükleniyor, kullanılmaz. Yüklensin bakalım. Sonra şu ikileşimiz var. O da çok iyi. <laughs> Ama kocaman mantar. Aa, danger alandayız. Topuk sıçtık. Sıçtık arkadaşlar. Kesin öldük. Hava teçhizat koyacağım şuraya. Arkadaşlar bekleyeceğim.
Bir tane drop düştü orada. Orada adam olabilir. Ha, şu de şuraya atmış hava teçhizatı. Daha yeni atıldı. Ha, teçhizatı geldi arkadaşlar.
Çift etkileşim sponsorumuz Yay, sizi Survivor heyecanına ortak etmeye, yarışmacılarımızla buluşturmaya Bu hafta Survivor yarışmacıları hem paylaştığınız hayran mesajlarını okuyacak hem de anket özelliği sayesinde seçtiğiniz ile karşılaşacak.
Şu hava teçhizatı arkadaşlar. Şu gördüğünüz hava teçhizatı, Allah. Düştü tamamdır. Alalım hemen hava teçhizatımızı. Adam geliyor.
Yay üzerinden anketle Yay kullanıcılarını belirlemeyin, ikramımız sosisli sandviç. Şimdi gelin hep beraber yarışmacılarımızın mesajlarınıza vereceği cevapları ve bu haftaki ikramın ne olduğunu öğrenelim.
Merve, izlemekten en keyif aldığım ve o adada galip gelmesi en muhtemel yarışmacısın.
Kendini asla yalnız hissetme. Senin yolun açık. Bizi hep seninleyiz. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar çok riskli şu an.
Ve bilmeyi sakın bırakma. Biz de burada seninle birlikte eğleniyoruz. Gördüğünüz gibi Yay yaptığı sürprizlerle siz izleyicilerimizi ve yarışmacılarımızı mutlu etmeye devam ediyor.
Şu bombam niye yok ya?
Tüm bunlar ve daha önce yayınlanmayan Survivor içeriklerinin tamamını Yay tüm bunlar ve daha fazlası. Siz de hemen Yay'ı indirin. Survivor.
Arkadaşlar çok attı. Şu an bitmiş diye umuyorumdur. Şu an kasma var. Adam kit basıyor ama izin vermeyeceğim. Bir şey gidecek. Ben adamı alacağım arkadaşlar birazdan. Tabi alabilirsem. Bak adam bir tane daha atıyor arkadaşlar. Yeter işte alıyorum arkadaşlar. Bir.
Ah be. Neyse arkadaşlar öldük. Dördüncü olduk. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaki televizyon sesinden de özür dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Aa, telefonum. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.